Hayırlı işler.
Oo, hoş geldin. Geç kaldım bu akşam.
Okulda kütüphanede kalıp geç saate kadar çalıştım.
İyi etmişsin. Çalışmak iyidir.
Ne haber Mustafa?
İyilik Ali abi. Sen gelmeden kapamadık dükkanı. Seni bekliyorduk vallahi.
Olur mu oğlum öyle şey? Saati gelince kapatın şu dükkanı.
Olsun Ali abi ya. Sen gelmiyorsun, başka bir müşteri geliyor. Eve gidip ne yapacağız zaten?
Oğlum, şu babanı gönder bari erkenden. Bu saate kadar durmasın buralarda. Yaşlı başlı adam.
Yok Ali abi. Ben git baba sen eve dedim. Kendisi gitmek istemedi. Seninle bir şey konuşacakmış, önemliymiş.
Hayırlı işler.
Allah.
Biz beraberiz. Merhaba hocam. Mercimek mi içsem yoksa işkembe mi? Hocam siz hangisini tavsiye ediyorsunuz? Hangisini iyi yapıyorlar burada?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Çorba seçiyorum hocam kendime. Aslında domates çorbası en güzeli değil mi?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Yo. Ben sapık mıyım hocam? Neden takip edeyim sizi?
Sapık mısın, deli misin orasını bilmiyorum ama laftan anlamaz, kas kapalının teki olduğun çok belli, hemen anlaşılıyor. Bak, benden uzak durmanı söylemiştim sana.
Ama hocam sizden uzak durursam ne dönem ödevimi ne de bitirme tezimi yazamam.
Bu senin sorunun.
Bir hocanın kendisinden bir şeyler öğrenmeye çalışan öğrencisine bana ne demesi sizce çok etik bir yaklaşım mı?
Bu saatte nasıl buldun beni? Nereden bildin burada olacağımı? Sakın bana tesadüf deme. Bir daha dersime girmeyi bırak, sınıfımın önünden bile geçemezsin.
Evet, karar verdik mi?
Mustafa kaybol.
O zaman siz biraz daha düşüne durun. Kararınızı verince bana el edersiniz.